Abi saat gecenin bir buçuğu. Zaten eksi 30 derece. Ya evden yeni kalktım dedim. Aşerdim kendime. Evde çiğ köfte yoktu malzemelerimi aldım. Evdeki bütün eşleri aldım. Bugün pazar vardı. Bir de Doritos aldım kendime. Şundan bir yedim de. Ama ruh hastası lan bu saatte. Bütün dükkanlar kapalı ha. Bir tek bu açık anasını satayım. Bir yedim de. Hastalığıma iyi gelir belki bu yeşillik. Hoş bulduk Mehmet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam nasıl hoş bulduk?
Hoş bulduk.
O nasıl bir şey kelime oğlum? Nasıl bir şey konuşuyorsunuz öyle lan?
Abi hastayım. <coughs> Hastayım ben.
Sen çoktan beri gözükmüyordun hayırdır?
Askere gittim.
He?
<laughs> Askere gittim.
Yine piyasaya çıktın ha?
Piyasa hep izledi zaten Mehmet. Ya, ya sen şimdi boş ver piyasayı da.
Ya boş. Boş yapma ya.
Abi kusura bakma hani biliyorum tamam senin malzemelerin her zaman vardı. Ben dedim gece.
O ne oğlum o manav gibi orası ya.
Abi abi saat gece bir buçuğa geliyor dedim malzemelerin yoktur. Hele bana biraz dürüm mürüm yap bir şeyler yap bunları koy arasına. Bir tane de doğru, doğru top da koyarsın arasına. Sana zahmet babaya rahmet. Lavaşın yoksa e, bir şey yapabilirsin bunu arasına. Sarabilirsin yani.
Oğlum ne saçmalıyorsun oğlum sen?
Şöyle.
Oğlum git, niye getirdin bunları sen?
Bunun arasına sar. Lavaşın var mı? Abi bir tek lavaşı ben dedim yeşillik falan yoktur ha bu saatte. O yüzden getirdim. Hadi yap hadi.
Ya oğlum yapma şunu ya.
Hava buz gibi zaten. Hadi çabuk işim var hadi. Sen zombi misin abi bu dükkanı kapatmadın bu saatte?
Ya sana ne kardeşim benim dükkanımdan ya?
Oğlum caddedeki bütün esnaflar kapalı bir tek sen açıksın.
Ya sana ne benim nerede hani her taraf açık.
Polisler bile geçiyor bu arıza ne yapıyor bu saatte?
Allah Allah.
Lavaşın yoksa peçeteye sarabilirsin kardeşim.
Ya boş yapma oğlum lan.
Lavaşın var mı?
Oğlum sana ne benim lavaşımdan?
Ya ben seni düşündüğümden malzemelerimi getirdim.
Allah'ım ya bunu niye yarattın?
Yere atmadım abi ben sana attım da sen. Oha ya sıçsaydın ya.
Oğlum terbiyesizlik yapma lan baban yaşında adamım lan. Elinle mi yaptın lan?
Abi tövbe estağfurullah.
Terbiyesizlik yapma lan. Ya burnunu çekip durma burada ya.
Hastayım abi kusura bakma ya.
Hastaysan ne işin var oğlum git evde yat.
E, Geldim işte şey yapmaya işte yeşil bol bol yeşillikli.
E yeşillik dolu yeşillik al.
Ya nereden bileyim oğlum bu saatte bu, bu saatte sen topluyorsun genelde. Malzeme getirmeyince de diyorsun ki malzeme kalmadı. Sadece lavaşla çiğ köfte parasını veririm kardeşim hadi. 10 lira.
Çok kalbimi kırdın be Namık abi.
Yakışıyor mu senin gibi bir adama bu saatte bu hareketler?
E ne yapayım oğlum?
Sen enerjiyi nereden alıyorsun? Hadi.
Hadi yapayım mı?
Acı a- az at. Tamam diğerleri benim getirdiklerimi koy.
Koy değil koyar mısın?
Koyar mısın hemşerim?
Biliyorsun iyi koyuyorum ben.
Of erkek ya. <laughs> Komiksin.
Domatesi doğramam. Buradan atarım.
Kusura bakma hastayım.
Yemin ederim midem bulandırdı ya. Allah belanı vermez senin ya.
Hadi ya be. Hastayım vallahi.
Yemin ederim midem bulandırdın ya.
Ya bak sana bir tane domates getirdim. Belki adam olup o domatesi doğrayıp koyarsın ya. Abi bir dilim nedir? Allah peygamber için şu hastalıktan vazgeç. Sen bipolar hastası mısın? Nesin ya?
Ne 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 polar hastası?
Ya hadi ya. Hadi yap durum hadi gideceğim ya. Vallahi var ya. Bu bir son gelişim ya vallahi. Bak 6-7 aydır yanına gelmemişim.
Tarla gelme bundan sonra zaten bir daha gel.
Mutluluk hormonum salgılanmadı senin yüzünden.
Nar ekşi yok oğlum.
Yo yo koyma nar eksisi. Koyma sen onun parasını da alırsın. E şimdi bu kalan malzemeleri ne yapacaksın?
Ya sana ne?
O zaman tamam ben para vermiyorum abi kusura bakma. Kusuruma bakma.
Oğlum bak gecenin saat 1 olmuş.
Yazmar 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 yazmar. Hadi ver.
Oğlum bunlar para terbiyesizlik yapma haddini bil.
Tamam burnumu sileceğim ver. Millet paranın şeyi olmuş ya. Allah Allah. Ayran da ver oradan Mehmet.
Ne paranın neyi olmuş?
Bir şey olmamış. Memoş ayran verir misin kardeşim? Bu çiğ köftenin tadı güzel mi? Mehmet. Tadı güzel mi tadı?
Oğlum.
Aferin lan. 6 aydır değişmişsin ha güzel olmuş. Ama sen biraz havalanmışsın gibime geliyor böyle.
Başla.
Siktir lan.
Yapma lan.
Hadi kolay gelsin.